Hizmette önceliğimiz sizin memnuniyetiniz.
Farkımız biz Akkatur'uz.
Akkatur telefon dört yüz kırk dört dört üç yüz on dokuz.
Balıkesir İtfaiye Müdürlüğü Büyükşehir'le birlikte faaliyet alanının daha geniş olması amacıyla harekete geçti. Paşaalanı Mahallesi'nde yapımı tamamlanan Karesi Grup Amirliği de Büyükşehir hazırlıklarından bir tanesi. Önümüzdeki günlerde açılışı yapılacak olan Karesi Grup Amirliği'nde hazırlıklar tamamlandı. İtfaiye Müdürü Vehbi Yörük, iki bin metrekarelik Karesi Grup Amirliği ile ilgili bilgi verdi.
Evet, Büyükşehir Belediye Kanunu'nun yayınlanmasıyla birlikte Balıkesir'de büyükşehir olan illerin arasında. E, bu çerçevede diğer belediye birimlerinde hazırlıklar devam ettiği gibi biz de İtfaiye Müdürlüğü olarak ilçelerin bağlanmasıyla büyük bir teşkilat olacağız. Burada Balıkesir'in mücadele alan sınırının genişlemesi ve merkez köylerin de mahalle olmasından dolayı itfaiyenin görev alanı, faaliyet alanı genişliyor. Biz burada vatandaşlarımıza daha iyi hizmet verebilmek, meydana gelen itfaiye olaylara daha kısa sürede müdahale etmek için Paşaalanı'nda bir itfaiye grup amirliği oluşturduk. Ee, artık sona yaklaşmış durumdayız. Önümüzdeki günlerde açılışı yapılacak. Ee, açılışı yapıldıktan sonra da e, burada Balıkesir İtfaiyesi her türlü itfaiye olaylara müdahale ederek Balıkesirlere hizmet verecek. Bu çerçevede artık yapılacak olan bütün tesislere Büyükşehir Belediyesi tabelaları dikilmeye başladı. Biz de e, ilk tabelamızı Paşaalanı'ndaki Karesi Grup Amirliği'ne diktik. İlk İtfaiye Daire Başkanlığı Karesi Grup Amirliği olarak önümüzdeki günlerde açılışı yapıldıktan sonra hizmet etmeye başlayacağız. Toplam alan iki bin metrekare. iki bin metrekare alan içerisinde üç yüz metrekare bir e, kapalı alanımız mevcut. Binamızın içerisinde bayan erkek duş odaları, e, personel için dinlenmesi için e, koğuşlar, dinlenme salonu, arama kurtarma ekibimiz için bir salon, misafirhanemiz, toplantı salonumuz, e, mutfağımız, tam itfaiye binasında olabilecek bütün odaların, bütün e, verilebilecek bütün hizmetlerin yapabileceğimiz bir e, kombine oluşturduk. Burası Balıkesir'de Merkez İtfaiye binamızın da bahçesinin dar olmasından biz yakınıyorduk. E, Paşaalanı bizim için bahçesi bu kadar geniş olan bir ferah itfaiye alanı olmuş olacak.